Domatesleri de bütün bütün atıyorsun.
Bir Efe Kaygısız klasiğidir. Yani domatesi böyle soymadan, doğramadan atarsınız ki yumuşacık olur.
Efe Bey yemeklerini pişirirken küçük bir ayrıntıyı atlıyor. Fırının düğmesine basmıyor.
80 dereceye ayarlıyoruz.
Aman Efe Bey, bizi mi kandıracaksınız?
Ayarladım. 43 dakika sonra hazır.
Orada biri mi var?
Ya o şey var orada, evin cini var ya. <laughs>
Nasıl yani?
Ya evin cini dediysem, bu adam evli tamam mı? Karısından çok korkuyor. Arada bir buraya saklanmaya geliyor. Bak el salla cin.
Şimdi anlaşıldı. Hızınızın sırrı ortaya çıktı Efe Bey.
Bittim ben. Mahvoldum. Hani göstermeyeceklerdi bu görüntülere? Hani atacaklardı?
Ne var oğlum? Al meşhur oldun işte, ne istiyorsun? Al meşhur oldun. Al.
Ne meşhur ya? Rezil oldum. Kepaze oldum ben ha. Bu eller! Bu eller kimlere yemek yaptı biliyor musun sen ha? Kimlere yemek yaptı? Al Pacino, Roberto Niro, Monica Bellucci.
Bu fakat da civcivler yesin be Halil. Ne Monica Bellucci'si be? Monica Bellucci resmi.
Ha. Aha da burada. Sana yalan borcum mu var benim?
Ver ver. Aha. Ulan sen ne işin var lan Monica'yla?